Telefonumuzun ana ekranındayken ayarlardan erişilebilirlik seçeneğini seçiyoruz. Ardından denetimli erişim seçeneğini aktif ediyoruz. Parola ayarları kısmında yeni parola oluşturuyoruz. İsterseniz yüz tanımayı da kullanabilirsiniz. Bu bölümden süre sınır ayarları, ses ayarları gibi ayarlamalar da yapabilirsiniz. Telefonumuzun ana ekranına dönüyoruz ve hesap makinesi uygulamasını açıyoruz. Hesap makinesi uygulamasını açtıktan sonra açma kapama düğmesine üç kere arka arkaya basarak denetimli erişimi devreye alıyoruz. Burada da seçenekler kısmında başka ayarlar yapabilirsiniz. Başlat dediğimizde biz durdurana kadar telefon sadece bu ekranda kalacak. Başka hiçbir yere giremez.